Merhabalar. İyi Mikrofon kanalımıza hoş geldiniz. Bu haftaki konuğumuz Profesör Doktor Sayın Oğuz KARAKARTAL. Konumuz ise Atatürk ve Kıbrıs Türk'ü. Hepinize iyi seyirler dilerim. Hocam, ilk sorumuzla başlamak istiyorum. Kıbrıs Türkleri Atatürk'ü tanıyor muydu?
Öncelikle şunu belirteyim. Kıbrıs Türklerinin Mustafa Kemal Paşa önderliğindeki Türk Kurtuluş Savaşı'na desteğinin önemini, ehemmiyetini anlamak için şu tespitte bulunmakta fayda var. Çünkü bizi dinleyenler birden şaşırabilir. Yani Kıbrıs ve Anadolu'daki mücadele nasıl alakalı, ne oldu? Şöyle söyleyeyim. İngiliz sömürgesi altında bulunduğu Kıbrıs Türkleri Türk Kurtuluş Savaşı'nın İngiltere'ye karşı Mustafa Kemal Paşa önderliğinde yapıldığını biliyordu. Ve böyle bir ortamda, yani başlarında İngiliz varken Atatürk'e yardıma koşmak, Mustafa Kemal Paşa'nın yanında olmak, kelle koltukta gezmek demekti. Ama bütün bunlara rağmen Kıbrıs Türkleri arasında pek çok insan Türk Kurtuluş Savaşı'na çeşitli yollarla yardımcı oldu.
Kurtuluş Savaşı'nda Kıbrıs Türkleri Atatürk'ün ve Türkiye'nin yanında yer almıştır dediniz. Biraz daha açar mısınız hocam rica etsem?
Atatürk askerken, okurken de Girit ve Kıbrıs konularını düşünmüş. Hatta bir staj sebebiyle Girit adasına geldiği, yanılmıyorsam 1908 tarihinde Girit Türklerinin tezahüratıyla karşılaşmıştı. 1914-15 yıllarında Birinci Dünya Savaşı başladığında Çanakkale cephesinde biliyorsunuz Mustafa Kemal Paşa'nın ismi sivrildi. O müthiş komutanlığı mücadelesiyle. İşte İngilizler Çanakkale'ye sadece Hindistan'dan veya diğer sömürgelerinden değil, Kıbrıs Türklerinden de kimi askerleri getirdiler. Ama bu Kıbrıs Türkleri nereye gittiklerini bilmiyorlardı. Sömürge İngiliz yönetimi onları askere almıştı ve Çanakkale'de olduklarını ve kardeşleri Türklerle karşı karşıya kaldıklarını görünce ateş açmayıp Türk ordusu tarafına geçmişlerdir.
Çok teşekkür ederim. Yani Kıbrıs Türk'ü ezelden bu yana kendisini hep Türkiye Cumhuriyeti'ne, yani Anadolu'ya ait hissetmiş. Peki Atatürk devrimleri Kıbrıs'a ne zaman geldi hocam?
Türkiye ile, anavatan Türkiye ile Kıbrıs Türk'ünün bağını az önce belirttim. Tabii Türkiye Cumhuriyeti'nde yapılan devrimlerin hemen hepsi Kıbrıs'a da yansımıştır. Örneğin harf devrimi, örneğin kıyafet devrimi. Kıbrıs'ta da gönüllü olarak, yani bakın Kıbrıs Türkiye'nin o zaman yönetiminde değil, İngiliz yönetiminde, ama gönüllü olarak Kıbrıs Türkleri kıyafet devriminden tutun işte harf devrimine kadar pek çok devrimi kendiliğinden benimsemiştir. Bu Atatürk sevgisinin bence en önemli göstergelerinden biridir. Atatürk'ün kendi cebinden ve hükümet bütçesinden Latin alfabesine geçsin diye Kıbrıs Türk gazetelerine maddi yardımda bulunduğunu da biliyoruz. Yani burada yeni harflere geçilirken Atatürk'ün yardımı söz konusu olmuş. Kıbrıs Türklerinin Atatürk'e karşı olan bu düşkünlüğü tabii İngilizleri bir noktada çıldırtıyordu. Örneğin Türk Kurtuluş Savaşı kazanıldığı zaman Kıbrıs Türkleri Lefkoşa'da gösteri yaptı, sevinç gösterileri. Çünkü Rumların taşkınlıkları vardı daha önce, İngilizlerin sert tedbirleri. İngiliz valisi o zaman şöyle seslendi. Yani Anadolu'da Mustafa Kemal kazandı, size ne oluyor, siz niye seviniyorsunuz? Halbuki Kıbrıs Türkleri canı gönülden bunu paylaşıyordu. Hem maddi hem manevi hem şehit düşerek.
Bu yoğun temponuzda bize vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederiz hocam. Ayrıca misafirperverliğinizden çok çok mutluyuz. Çok teşekkür ederiz.